Orta uzunlukta anime önerileri. Şimdi buradaki animeler çerezlikler kadar kısa değil ama Naruto kadar da uzun değil. Yaklaşık 50 bölüm bandında ve hepsi de mükemmel animeler. Bir numara, yani hepsi fantastik değil bu arada, şu an onu fark ettim. Neredeyse hiçbir fantastik değil. Neyse. Mob Psycho 100. Mob Psycho 100 mı demeliyim? Neyse. Hani bu fantastik olan ve güzel, sarıyor. 37-38 bölüm falan herhalde. Belki biraz daha uzundur da hatırlamıyorum. 2 numara bu Dororo. Yani Dororo hakkında kötü hiçbir şey söyleyemem. Hatta D harfindeki videomda da Dororo'dan bahsetmiştim. Yani kötü hiçbir yanı yok. Çok güzel bir anime. İlk yapımını izlemeyin ama. Yani güncel olanını, yeni çıkmış olanını izleyin. 3 numara Doktor Stone. Doktor Stone da çok beğeniyorum. Yani beğenmeyen olduğunu düşünmüyorum. Yani beğenmemek zaten bir hakaret bu söyleyeceğim animelerin hepsine bence. 4 numara bu ne olabilir? Harbi ben 4 numara neyi koymuş olabilirim ki? Vinland Saga! Aa, nasıl unuttum? Vinland Saga da gerçekten çok güzel. Hani gerçekten çok güzel. Hikayesi çok derin. Diğerlerine göre daha anlamlı. Hani fantastik, eğlenceli değil. Bu gerçekten derin bir hikayeye sahip. O yüzden Vinland Saga hani herkese hitap eden bir anime bence. Her yaş, her yaşa değil, daha yetişkinlere. Neyse. 5 numara ne unuttum bu arada. O yüzden bakmak istiyorum. Ben neyi söylemedim burada? Steins Gate'i söylememişim. Mikrodalgayla bir hikayemiz var. Ve güzel. Yani gerçekten. Buradaki animelerin hepsi güzel bu arada dediğim gibi. İzleyin, pişman olmazsınız. Çok uzun oldu. Yeter bu kadar. Görüşürüz.